Üçüncü ve dördüncü şahide gelelim. Bunlar da Hazreti Ali'nin iki oğlu El Hüseyin ve El Hasan radiyallahu anhum'dur. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin halife olarak Muaviye'ye biat etmişlerdi. İkisi de bu durumu anlamışlardı. Veya Hazreti Hasan bu savaşta yenileceğini ve Muaviye'nin ordusunun Kufe'ye girmesiyle sonuçlanacağını anlamıştı. Zira Hazreti Ali öldürüldüğünde Kufe halkı halife olarak Hazreti Hasan'a biat etmişlerdi. Hazreti Hasan'ı sadece Kufe halkı halife olarak kabul ediyordu. Bu yüzden de 5. Raşid'in halife olarak görülmez. Hazreti Hasan'ı sadece Kufe halkı halife ilan ediyordu. Bütün bir İslam devletinin halifesi değildi. Dolayısıyla Muaviye'ye savaş açmaya karar verdi. Ordusunu alarak yine doğru yola çıktı. Peki Hazreti Hasan'ın ordusuna yaptı, ona ihanet ettiler ve atından düşürdüler. Bu ordu kendi aralarında çatışıyordu. Bu bize Hz. Ali ya da Hz. Hasan devrinde devleti yöneten grubun kim olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla aralarında sahabeye hakaret edenleri, Kur'an'a iftira atan, zinayı mübah görmek isteyen, Devamlı aralarında çatışma olan ve birbirlerini öldüren kimselere yönetim nasıl teslim edilebilirdi? Yine Sıffin ve Cemel savaşlarında Hazreti Ali'ye baş kaldırdılar. Ardından ona isyan ettiler ve sonra da katlettiler. Oğlu Hasan'ı da öldüreceklerdi. Ancak kendisi bunun farkına vardı. Özetle Hazreti Hasan siyasi sağduyusuyla yönetimi Şam grubuna teslim etmeyi uygun gördü. Çünkü bu grup itaat eden ve İslam'ın özünü koruyan gruptu. Böylece Hazreti Hasan Muaviye ile bir araya geldi ve aralarında barış gerçekleşerek halife olarak ona biat etti. Yanında Hz. Hüseyin de vardı. Hüseyin inatçı ve sert görünüşlüydü. Ancak sonuç olarak ona biat etti. Peki biat ettikten sonra ne yaptılar? Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhuma Medine'ye döndüler. Peki Muaviye onları ordu komutanı olarak kullandı mı? Hayır. Peki neden ordu komutanı olarak değerlendirmedi? Bunun yazılı bir cevabı yok. Ancak şunu görüyoruz ki orduları komuta etme konusunda kendilerinin askeri yetenekleri yoktu. Bunun delili ise babaları Hazreti Ali'nin 5 yıl süren yönetiminde savaşlarda göze çarpan herhangi bir askeri faaliyetleri yoktu. Yani herhangi bir savaşta orduyu komuta etmemişler ve bir vilayetin başına geçip güvenliği sağlamış değillerdi. Hazreti Ali döneminde devlet içinde kaos vardı. Yani bir başarıları yoktu. Eğer askeri yetenekleri olsaydı onlar erdemli ve salih kimselerdi. Örneğin bir fizikçi doktor değildir. Kalp ameliyatı yapması doğru değildir. Ancak Hasan ve Hüseyin <laughs> radiyallahu anhuma Muaviye'yi Şam'da çok defa ziyaret etmişlerdi. Bu bilgi Sünni ve Şii kaynaklarında mevcuttur. İçinizden Irak'taki siyasi tartışmaları takip edenleriniz de bilebilir. Irak artık Şiiler tarafından yönetiliyor. Şii alimleri çıkıp biz Hüseyin'in yolundayız diyorlar. Şii ailelerden gelen ateistler ya da daha önce Şii olup da daha sonra İslam'ı ve Şiiliği reddettiğini söyleyen Hasan ve Hüseyin'i inkar eden ateistler onlara şöyle diyorlar. Siz Hüseyin'in yolunu takip ediyoruz derken, Hüseyin'in Muaviye'ye götürdüğü yolu mu kastediyorsun? Halbuki siz Muaviye'ye sövüyorsunuz. O halde neden Muaviye'ye sövüyorsunuz? Hazreti Hasan ve Hüseyin Muaviye'nin yanına gidiyordu. Muaviye de onlara hediyeler veriyordu. İkisi de o hediyeleri kabul ediyorlardı. Muaviye veya Emevi devleti minberlerde Hazreti Ali'ye lanet etmiş olsaydı Hazreti Hasan ve Hüseyin Şam'a gidip Şam'da cuma namazı kılarlar mıydı? Bunun cevabı hayır. Daha da fazlası Hazreti Hüseyin Muaviye'nin İstanbul'un fethi için gönderdiği orduya katılmıştı ve bu ordunun komutanı da Yezid'ti. Tabi seferde cuma namazı da kılıyorlardı. Peki bu ordunun içinde Hüseyin varken Hazreti Ali'ye nasıl lanet okuyorlardı? Orduyu bırakıp giderlerdi. O dönemde orduya katılım tercih meselesiydi. Günümüzde ülkelerde olduğu gibi icbari değildi. Kabile şeyhi kabilenin gençlerini toplar ve hadi savaşa katılacağız derdi. Ancak üzerlerinde herhangi bir otokrasi yoktu. Hatta bazı kabileler savaşa katılmazdı. Tahta kılıçlarla cihad eden sebeyi şiilerdi. Bu ordulara katılmayı reddediyorlardı. Sadece biz Müslümanız diyorlardı. Onlara gelin Allah yolunda savaşın dediklerinde bunu reddediyorlardı. Kendilerine ahşaptan kılıç yapmışlar ve her birinin tahtadan kılıcı vardı. Mehdi gelene kadar bu tahta kılıçla asla savaşmayacağız diyorlardı. Ancak bugünse Suriye, Irak, Yemen, İran ve diğer ülkelerde Müslümanları katlediyorlar. Halbuki Mehdi zuhur etmiş değil. Ancak Rusya ile savaş olduğunda kılıç kınına sokulmuş, asla savaşmayacağız. Çünkü Mehdi yok diyorlar. Ahşap kılıç duruyor. Ama Müslümanlara karşı bir savaş olduğu da İran Muğallalarının hemen demir kılıçlar savurduğunu görürsün. Dolayısıyla Hazreti Hüseyin de orada bulunuyordu ve onun bu ordu içinde bulunması, sık sık Şam'a gitmesi ve Muaviye'nin mescidinde bulunması Hazreti Ali'ye karşı herhangi bir dil uzatılmadığının kanıtıdır. Ayrıca Muaviye'nin onları kabul etmesi, onları ve amcasının oğullarını kabul ederek devlet içinde lider konumlara tayin etmesi, onun Hazreti Ali'nin içtihadını hatalı gördüğünün delilidir. Özden kaçırdığım bir noktada şunu bilmeniz gerekir ki Hazreti Ali ile Muaviye'nin arasındaki savaşı kim başlatmıştı? Savaşı ilk Hazreti Ali başlatmıştı. Hazreti Osman öldürüldüğünde Hazreti Ali Kufe'ye hareket etti. Kufe'den ordusunu alarak Şam'a yönelmek niyetiyle Sıffin'e gitti. Tabii suyu olan yollardan ilerliyordu. Dolayısıyla Muaviye bu ordunun Şam'a girmesini engellemek için harekete geçti. Bu nedenle Şam halkı kendilerini bir nefsi müdafaa durumunda gördüler. Çünkü Hazreti Osman'ı öldürenler Hazreti Ali'nin ordusundaydı. Ayrıca onların kızını da öldürmüşlerdi. Kızları Naile bint el-Ferafisan'ın hocası Hazreti Osman'ı öldürmüşlerdi. Ona da hakaret edip vurmuşlardı. Muaviye asla ilk savaşa giren kişi olmamıştır. Tarihe baktığımızda Muaviye radiyallahu anh, ne Hazreti Ali radıyallahu anh'a karşı ve ne de Hazreti Hasan'a karşı savaş başlatan kişi olmamıştır. Aksine savaşı başlatan Hazreti Ali ve Hasan'dı. Hatta Şeyhülislam İbn Teymiye Mecmual Petava adlı eserinde Muaviye savaşı başlatmaktan daha yücedir diyor. Yani Muaviye başka seçenek bulunmadığında en son durumda savaşa başvuran biriydi. Öncesinde siyasi yollara başvuruldu demek istiyor. Yabancı devletlere karşıysa hemen savaş başlatırdı. Ancak Muaviye Müslümanlara karşı siyaset ve sağduyuya başvururdu. Bölümdeki bağlamdan da bu ortaya çıkacaktır. Beşinci şahit olarak Hazreti Ali'nin üçüncü oğlu Muhammed bin el-Hanafiyye'ye geliyoruz. Hazreti Ali'nin çok sayıda çocuğu vardı. Onlardan biri de Muhammed bin el-Hanafiyye'ydi. Annesi Beni Hanefiyye kabilesinden olduğundan bu şekilde lakaplanmıştır. Hazreti Hasan ve Hüseyin kardeşlerinden ayrı olduğu anlaşılsın diye. Muhammed bin el-Hanafiyye babası Hazreti Ali ile birlikte Sıffin savaşında Muaviye'ye karşı savaşmıştır. Şam'a karşı savaşmak niyetiyle babasıyla birlikte Medine'den Kufe'ye oradan da Sıffin'e gitmiş. Cemel ve Sıffin savaşlarında komutanlık yapmıştı. Hazreti Ali öldürüldü ve Hazreti Hasan hilafeti Muaviye'ye teslim ettiğinde ne oldu? Muhammed bin El-Hanafi'ye Kufe'den Medine'ye döndü. Medine'den de Mekke'ye gitti ve orada yaşadı. Sebeyler Kufe'den kardeşi Hüseyin radıyallahu anh'a buraya gel biz seni halife kılacağız diye mesaj gönderdiğinde Hüseyin Kufe'ye gitmişti. Kardeşi ise onunla birlikte gitmedi. Yine amcasının oğulları onunla birlikte gitmeyi reddetti. Beni Haşim onunla gitmeyi reddetti. Yani ona sen nereye gidiyorsun babanı öldüren ve kardeşine ihanet edenlerin yanına mı gidiyorsun dediler. Yani bu grubun yönetim için uygun olmadığını söylediler. Beni Ümeyye ve Şam ehlini yönetim için daha uygun görüyorlardı. Yoksa Kufelileri ve Sebeyi grupları uygun görmüyorlardı. Ancak maalesef Hazreti Hüseyin Sebeylerin bu davetini kabul etti ve Kufeye gitti. Kardeşi Muhammed bin El Hanafiye ise bunu reddetti. Peki daha sonra ne olacaktı? Ardından Muaviye vefat edecek. Muaviyeden sonra yönetimi devrinde Hazreti Hüseyin'in öldüğü Yezid alacaktı. Yezid öldüğünde ise yönetimi ikinci muaviye aldı. İkinci muaviye yönetime geldiğinde yönetimden çekilme kararı aldı ve ''Ey Müslümanlar, halifenizi siz kendiniz seçin.'' dedi. 9 yıldan fazla süren bir iç savaş baş gösterdi. Bunun sonucu olarak 3 halife ortaya çıktı. Abdullah bin el Zubair kendisini Mekke'de halife ilan etti. Emevilerden Mervan bin el-Hakem kendisini Şam'da halife ilan etti. Muhtar bin es de Muhammed bin al-Hanafiye'nin temsilcisi olarak Kufe'de kendisini halife ilan etti. Muhammed bin al-Hanafiye onu reddettiğini açıkladı. O zaman Mekke'deydi. Mekke'de halife kimdi? Emevi devletine karşı olan Abdullah bin Al-Zubayr'dı. Burada şu soru akla geliyor. En sonunda Abdullah bin Al-Zubayr Mekke'de öldürülmüştü. Abdullah bin Al-Zubayr'ın öldürülmesi neden Hz. Hüseyin'in öldürülmesi kadar önemsenmiyor? Çünkü İslam devletini kurması için Abdullah Al-Zubayr'a biat edenler gerçek Müslümanlardı. Ancak Hz. Hüseyin'i Kufe'ye davet edenler Şii Sebe'ilerdi ve Kur'an'ı tahrif etmek istiyorlardı ve Hz. Osman'ı öldürmüşlerdi. Bunlar aslen Kur'an'da zikredilen Kraliçe Belkıs'ın memleketi, Sebe'yi krallığından gelmişlerdi. Hz. Süleyman onu İslam'a yani o günkü Yahudiliğe davet etmişti. Bazı kardeşler beni düzeltmiş ve bu konuda özür dilerim. Yani o zamanın İslam'ına davet etmiştir. Bugün yaygın olarak Yahudilik olarak biliniyor. Ancak bu yaygın bir hata ve bundan dolayı özür diliyorum. Özetle Abdullah bin Al-Zubayr'ın ihtilafı siyasiydi. Yani yönetime en layık kim diyordu. Ancak akide olarak bir ihtilafa girmemişti. Ama Kufe'deki Şiilerin Emevi devletiyle itikadi bir sorunları vardı. Bu nedenle propagandaları bugüne kadar devam ediyor ve itikadi sorunları nedeniyle Hasan Hüseyin ve Kerbela terimlerini kullanarak minberdeki Emevi devletine lanet ediliyor. Yönetim mücadelesi değildi. Emevi devleti bitti. Yani mahkeme şahıs hakkında idam kararı vermişti. Çünkü katil ve şahıs ölmüştü. İdam hükmünü tekrar mı infaz Edeceksiniz. Bu fıkıhta mahallinin ortadan kalkması şeklinde adlandırılır. Mısır'daki yasalarda davanın düşmesi olarak isimlendirilir. Yani hali hazırda bu hükmü uygulayacağınız bir yer yok artık. Şahıs artık ölmüş ve ortada cesedi de yok. Dolayısıyla yıkmak istediğiniz Emevi Devleti çoktan yıkıldı. Aradan 1400 yıl geçtikten sonra varlığı olmayan bir devlete neden küfrediyorsunuz? Yani, yani İran Moğollalarının minberlerden Allah'ım beni Ümeyye'ye lanet et dediklerini işitirsiniz. Ancak asla Allah'ım Amerika'ya, Çin'e, Rusya'ya ve İngiltere'ye lanet et demezler. Yani mevcut ülkelere lanet okumazlar. Dışarıdan biz onlara karşıyı söylemi kullanıyorlar ancak tabii ki onların hesabına çalışıyorlar. Sonuç olarak o dönemden itibaren bu konuda dini ve itikadi bir ihtilaf. Devlet içinde üç halife ortaya çıktı ve Muhammed bin Al-Hanefiye'nin kendisi Mekke'deydi. Muhammed bin Al-Hanefiye çok garip bir davranışta bulunarak Mekke'de halifeliğini ilan eden Abdullah bin Al-Zubayr'a biat etmeyi reddetti. Abdullah Al-Zubayr da onu hapse attı. Zubayr sahabeden salih bir zattı. Onu hapsetti ve biat etmesi için baskı uyguladı ancak öldürmedi. Sadece kendisine biat etmesini istiyordu. Bu yaptığı davranış doğruydu zira arkasını güçlendirmesi gerekiyordu. Muhammed bin Al-Hanafiye ise 9 yıl boyunca biat etmeyi reddetti. Düşünün ki 9 yıl boyunca Zubayr'la anlaşmazlık yaşıyor ve ona biat etmeyi reddediyor. Zubayr öldürüldüğünde Muhammed bin Al-Hanafiye Mekke'den Şam'a doğru yola çıkıyor ve Emirül Müminin olarak Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan'a biad ediyor. Eğer Abdülmelik bin Mervan minberlerde babası Hazreti Ali'ye sövseydi, onun yanına gidip biat eder miydi? Asla. Ancak onun yanına gider ve defalarca onunla görüşürdü. Tabii Emevi devleti de ona iyi davrandı. Bu kişiler amca çocukları ve birbirlerini iyi tanıyorlardı. Emevilerin iyi ahlaka sahip kişiler olduğunu biliyorlar. Umarım anlaşılmıştır. Kendisi Zubayr'a biat etmeyi reddetmişti. Abdullah bin Al-Zubayr'ın babası Al-Zubayr bin El-Avvam, Hazreti Ali'nin halasının oğlu ve akrabasıydı. Yani Muhammed bin Al-Hanafiye'nin Mekke'de bulunan Abdullah bin Al-Zubayr'a yakınlığı Abdülmelik bin Mervan'dan daha fazlaydı. Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Son olarak burada daha önce yayınladığım Hazreti Osman'ın öldürülmesiyle ilgili video var ve bu olayların tüm arka planını izah ediyor. Videoyu izlemenizi istiyorum. Hazreti Osman'ın öldürülmesi olayını anlamayan, uluslararası ve ülkesindeki iç siyaseti anlayamaz. Çok ama çok önemli bir konu. Hazreti Osman'ın öldürülmesi olayı dünya tarihinde bir kurucu rol oynar. Bu videoyu izlemenizi istiyorum. Siz de farkına varacaksınız. Bu cinayet sonucu ortaya çıkan Amerika dahil tüm dünyanın tüm ülkelerinde uygulanan kanunları anlatan bir bölüm hazırlayacağız. Burada izlemenizi istediğim videolar var ve Facebook, Twitter ve Telegram kanallarım da aşağıda. Lütfen onlara da katılın. Altta tarihi belgeseller var. Lütfen onları da izleyin ve şu zile basarak da kanalıma abone olabilirsiniz.